Bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün simgesi. Dünyanın en estetik, en güzel bayrağı olan bizim bayrağımızda hilal ve yıldız nasıl yan yana gelmiştir? Okullarda bir savaş alanından geçerken yansıma sonucu bulduğumuz anlatılır. Ama hayatta tek doğru yol olan bilimin yolunda gerçek o değildir. Veksilloloji, bayrakların tarihini araştıran bilim dalı. Hilal ve yıldız bayrak tarihimizde ilk kez bin sekiz yüzlü yılların başında Sultan üçüncü Selim döneminde yan yana gelmiştir. O yıldız sekiz köşeliydi. Sekiz köşeli yıldız semiyoloji, şekil biliminde zafer demektir. Peki bayraktaki yıldız ne zaman beş köşeli oldu? Sultan Abdülmecit'in ilk dönem sadrazamı başbakanı olan Mustafa Reşit ilk anayasamızda sayılabilecek düzenlemeyi kaleme almıştır. Ve bu düzenlemede ilk kez insan haklarından söz edilir. Bunun üzerine bayraktaki sekiz köşeli yıldız kaldırıldı ve oraya beş köşeli yıldız kondu. Neden? Çünkü şekil biliminde sekiz köşeli yıldız zafer demekse beş köşeli yıldızın bir tek anlamı vardır. İnsan demektir. Bayrağımız hakkında ille bir öykü anlatacaksak ben diyorum ki Ay'a ilk insanı biz gönderdik. Bundan böyle YouTube'da her hafta küpün içindeyiz. Anlatacağım öykülerden anında haberdar olabilmeniz için lütfen abone olun.